Birinci sorumuzda yapılan hangi açıklama yanlıştır diye sormuş bize. A şıkkında bir de ulama vardır diyor. Tel tel örtüler. Şimdi burada eğer tel örtü ifadesi bu şekilde yazılmış olsaydı, yani arada virgül olmasaydı tel örtü gibi okunuyor değil mi? Sanki buradaki sessiz harf buradaki sesli harfle başlayan kelimenin başına gelmiş gibi. Zaten ulama bu demek. Ama burada ne var? Bir virgül var. Ulama olan iki kelimenin arasına virgül giremez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana. İki de ünsüz yumuşaması vardır diyor. Bakalım var mı? Değdiği kelimesi. Değdiği kelimesi bir sıfat fiil ve buradaki ek dik eki. Peki K neye dönüşmüş? Yumuşak K'ye. Demek ki ünsüz yumuşaması var. üçte kelime kökünde ünlü değişimi olmuştur. Ünlü değişimi dediğimiz olay zaten sadece ben ve sen kelimelerinde oluyor. Yönelme hali geldiğinde ben bana oluyor, sen de sana oluyor. Başka da örneği yok. Burada gördüğünüz gibi sanayı kullanmış. Demek ki bu da doğru. dörtte ünlü düşmesi olmuştur diyor. Dördüncü kelimemiz ne? Gönlümün. Bu kelimenin kökü ne arkadaşlar? Gönül. Yani aslında gönülümün. Ama ne olmuş? Buradaki ü düşmüş. Dolayısıyla bu da doğru. Beşte kaynaştırma harfi vardır diyor. Duygusu kelimesini görüyorsunuz. Duygu kelimesinin ayrımı bu şekilde. Tabi duymak aslında bunun kökü de size şunu göstermeye çalışıyorum. E, tamlayandan önceki S, yani tamlayan ekinden önceki, yani iyelik ekinden önceki S hep zaten kaynaştırma harfi oluyor biliyorsunuz. Hatta S'den sonra S kaynaştırma harfinden sonra gelen bütün ekler de iyelik ekidir diye bir notumuz da vardı. Unutmayalım lütfen. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız Adana. Soru varsa yoruma.